İsrail Türkiye'ye saldırmaya cesaret edebilir mi sence?
Hiç zannetmiyorum. Ya bu mantıklı da değil. Yani İsrail'in varlığını da tehdit eder. Bir NATO üyesi Türkiye buna cesaret de edemez ve her şeyden önemlisi Trump faktörü var.
Hı.
Yani Trump Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yönetimini çok önemsiyor.
Seviyor ve önemsiyor. Ama Trump soru işareti.
İşte o yüzden Trump'a, ey Trump kendine gel. Doğru.
<laughs> Yani Trump'ın ne yaptığı, ne dediği öyle büyük bir soru işareti ki bugün ah canım derken arkadan sonra <laughs> vurabiliyor.
Ama işte yani açıkçası ilk defa hakikaten siyasetten anlamayan değil, kasıtlı olarak siyaseti bildiğimiz anlamda yapmayı reddeden bir başkanla karşı karşıyayız. Yani bu bir süre sonra hani uzun vadede de değil, bence kısa vadede kendine dönecek.
Sürdürülebilir olmayacak.
Çünkü söyledikleri inandırıcılığı kalmadığı için hiçbir şey, hiçbir karşılığı olmayacak.
Amerika'da da çok ciddi bir sıkıntı var. İç savaş istemiyorum gibi bir açıklama yapıyor. Düşünsene Amerikan başkanı.
Evet, Amerika'nın içinde tabii yani gördük neler olduğunu Los Angeles'ta mesela.
Büyük sıkıntı var onlara, ona ve hükümetine karşı çıkan. Bakalım ne olacak?
Evet, şunu bir tek söyleyeyim. Yani burada Cumhurbaşkanı Erdoğan bence çok önemli. Çünkü Trump Tayyip Erdoğan'ı çok önemsiyor. Türkiye'nin Orta Doğu'da ilişki kurabildiği ana aktör olmasını çok önemsiyor.
Evet.
Dolayısıyla Trump'a, ey Trump, burada ülke var, milyonlarca insan var, farklı bir sosyoloji var, dinamikler var. Senin yaptığın Orta Doğu'da senin aleyhine büyük bir güvenlik boşluğu oluşturur deyip buna ikna edebilecek en temel, yegane aktör de Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır diye düşünüyorum.